C H P kurultayında Özgür Özel'in parti meclisi listesi deliksiz kabul edildi. Böylece C H P delegesi Özgür Özel'e dikensiz bir gül bahçesi teslim etti. Özgür Özel kurultaya tek aday olarak girdi. Rekor bir oyla seçildi. Parti meclisi listesi firesiz kabul edildi. C H P delegesi Özgür Özel'e başarılı olmak için her türlü desteği verdi. Özgür Özel'in artık başarılı olmak için en ufak bir mazereti kalmadı. C H P'yi iktidara taşıması için ne istediyse elde etti. Özgür Özel İmamoğlu'nu geçti. Özgür Özel bu muhalefetteki son kurultayımız demişti. Önümüzdeki kurultayı iple çekeceğim. Özgür Özel'in seçildiği kurultayı Ekrem İmamoğlu kazanmıştı. Parti yönetimini de İmamoğlu dizayn etti. Ama, ama Özgür Özel'e de bir alan açılmıştı. C H P'deki denge yüzde altmış Ekrem İmamoğlu, yüzde kırk Özgür Özel şeklinde oluşmuştu. Ekrem İmamoğlu tutuklandığı andan itibaren farklı bir Özgür Özel ortaya çıktı. C H P'ye damgasını vurdu. Zaman içinde C H P'yi dönüştürmeyi başardı. C H P'de çift başlılık devam etmesine rağmen Özgür Özel bir adım öne geçti. C H P'deki denge Özgür Özel yüzde elli bir, Ekrem İmamoğlu yüzde kırk dokuz oranında değişti. Kılıçdaroğlu için özeleştiri zamanı. Bu kurultayla birlikte Kemal Kılıçdaroğlu'nun C H P üzerindeki etkisi sıfırlanmış oldu. Diyeceksiniz ki milletvekilleri arasında hala gücü var. Evet, doğru. Ama ilk başta yetmiş yetmiş beş milletvekilinin Kılıçdaroğlu'yla birlikte hareket ettiği söyleniyordu. Bu sayı geriledi. Kılıçdaroğlu'nun parti içi muhalefette bir türlü istikrarlı bir çizgi oluşturamaması ve bir güç merkezi olamaması nedeniyle bu sayı eridikçe eridi. En son on yediye kadar düştü. Nerede yanlış yaptı? Kılıçdaroğlu'na yönelik hakaretlere karşı çıkıyorum. Linç edilmesine tepki gösteriyorum. Kılıçdaroğlu'nun yolsuzluklar karşısındaki tavrını ilkeli buluyorum. C H P ile yolsuzluklar arasına mesafe konulması yaklaşımını sağlıklı buluyorum. Arınma çağrısının yerinde olduğunu düşünüyorum. Özgür Özel'in Kılıçdaroğlu'ndan arınma mesajının ise siyasi vefasızlık örneği olduğuna inanıyorum. Ama bu, Kılıçdaroğlu'nun genel başkanlıktan ayrıldığı günden bu yana izlediği parti içi muhalefet stratejisinin doğru olduğu anlamına gelmez. on üç yıl C H P genel başkanlığı yapmış biri olarak Kılıçdaroğlu'nun da başını iki elinin arasına alıp düşünmesinin vakti gelmedi mi? Kılıçdaroğlu'nun ben nerede yanlış yaptım diye özeleştiri yapmasına ihtiyaç yok mu? Muharrem İnce ne oldu?
Muharrem İnce partisini geride bırakıp C H P'ye geldi. O istedi ki yine eski günlerde olduğu gibi esip gürlesin. Ama bir parça geriye itildi. Bundan dolayı da huzursuz olduğu haberleri geliyordu. Belki kurultayda parti meclisine alınır, böylece onore edilmiş olur diye düşünülüyordu. Linç edilmişti. Ancak o da olmadı. Belki seçimlerde Yalova'dan milletvekilliği şansını zorlayabilir ama Muharrem İnce C H P'de kayboldu gitti. Cumhurbaşkanı adayı olduğu zaman kendi ifadesiyle C H P Genel Merkezi'nden yürütülen ahlaksız bir kampanyayla Cumhurbaşkanlığı seçimlerinden çekilmek zorunda bırakılmıştı. Siyasi hayatının en ağır hakaretlerine maruz kalmış, en iğrenç kampanyaların hedefi olmuştu. Ama o bunları bir çırpıda silip partisini yüzüstü bırakıp koşa koşa C H P'ye gitti. Belki hak etti, belki etmedi ama sonuç itibarıyla böyle bir muameleyle karşılaştı. Siyaset böyle, her zaman zarlar hep yek gelmiyor. Ali Mahir Başarır gazeteciyi hedef gösterdi. G D H muhabiri Sema Kızılarslan, C H P Grup Başkan Vekili Ali Mahir Başarır'a tahsis edilen meclis plakalı ve çakarlı aracın iş insanı Mehmet Hazım Giray tarafından kullanıldığını ortaya çıkardı. Başarılı bir habercilik yaptı. Bu durum karşısında Ali Mahir Başarır'ın en azından bu mahcubiyet duyması beklenirdi. Özür dilemesi gerekirdi. Ama o ne yaptı? Başarır, iş insanındaki aracın çocuklarını okula bıraktığını söyledi. Bu bilgi doğru çıkmadı. İş insanındaki aracın okulların kapalı olduğu Temmuz-Ağustos ayı arasında İstanbul ile Ankara arasında mekik dokuduğu ortaya çıktı. Yani G D H'ın haberi doğru çıktı. Ayrıca Ali Mahir Başarır'ın bu iş insanının otelinde tatil yaptığı tespit edildi. Hadi özür dilemesini geçtim, Ali Mahir Başarır'ın bu ilişkiyi izah etmesi gerekmez miydi? Gazetecilik suç değildir diye adliye kapılarında eylem yapan, C H P'ye yakın gazetecilerin duruşmalarına girip basın özgürlüğü üzerine nutuklar çeken Ali Mahir Başarır ne yaptı? Gözaltına alınsın dedi. Uğur Dündar'ın yayınına çıkıp haberi yapan gazeteci Sema Kızılarslan'ın gözaltına alınmasını istedi. Bir T V kanalında ünlü bir gazetecinin karşısında genç bir gazetecinin gözaltına alınmasını savundu. Hani gazetecilik suç değildi? Hani yaptığı haberden dolayı gazeteciler yargılanmamalı ve gözaltına alınmamalıydı? Muhalefetteyken gazetecilerin gözaltına alınmasını isteyen Ali Mahir Başarır, C H P iktidarda olsa gazetecileri bir emirle gözaltına aldırır, ikinci bir emirle tutuklatırdı. Kahraman Türk ordusuna Türk ordusu satılmış diyen, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Silivri'de olacak diye tehdit eden Ali Mahir Başarır'dan başka ne beklenir ki?
Eğer C H P eskaza iktidar olsun, siz Ali Mahir Başarır'ı o zaman görün.